Yeni karakter Valorant. Tamam, bakıyorum abi.
Merhaba arkadaşlar, ben Eternal. Valorant'ın yeni ajanı Killjoy yeteneklerini bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden başlayalım istiyorum.
Evet hocam.
Killjoy'un C yeteneği Alarm Bot, bir robot kuşanıyorsunuz ve robotu bir alana bırakıyorsunuz. Bu robot da menzili içerisine giren hedefleri işaretliyor, onlara hasar veriyor ve bu işaretlenen hedef tüm kaynaklardan iki kat hasar alıyor. Yere bırakmış olduğunuz botu C yeteneğine basılı tutarak tekrar elinize alabiliyorsunuz.
Oha.
Killjoy ayrıca Q yeteneğiyle yere bir kule veya taret bırakıyor diyelim. Bu tarette 180 derece açıyla sağına soluna ve önüne çıkan hedeflere veren bir cihaz diyelim. Arkasına bakamıyor, bunu söyleyelim. Yani hangi açıyla bıraktıysanız o açıdaki hedeflere zaman içerisinde hasar verebiliyor. Tabii ki bu tareti de rakipleriniz yok edebiliyor. Bu detayı da belirtelim. Killjoy'un E yeteneği ise zaman içerisinde çevreye hasar veren bir yere bomba bırakıyor. Yeteneği yeniden etkinleştirdiğinizde de yetenek devreye giriyor. Son olarak X yeteneği Lockdown'a geldik. Yere bir cihaz bırakıyor. Bu cihaz 8 saniye boyunca geçerli oluyor. Alanı oldukça geniş. Alanda 8 saniye sonra bulunuyorsanız eğer hareket hızınızı önemli ölçüde azaltıyor ve sizi silah kullanımınız konusunda alıkoyuyor. Görsel olarak baktığınız zaman sanki çevre görüş veriyormuş gibi, Sova E'si gibi hedefleri açığa çıkartıyormuş gibi gözükse de yeteneğin açıklama kısmında böyle bir şey yazmamış Riot Games.
Oha. Oğlum oha.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Killjoy ile alakalı, yeni ajanla, Valorant ajanı ile alakalı yorumlarınızı mutlaka
Çok OP. Ya şu olay çok OP. Şey skinini anlamadım ya. E skinini.
yeteneği ise zaman içerisinde çevreye hasar veren bir yere bomba bırakıyor. Yeteneği yeniden etkinleştirdiğinizde de yetenek devreye giriyor. Son olarak X yeteneği Lockdown'a geldi
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok yani çok güzel ve çok OP olmuş ama yani. Ya şu ultisiyle var ya ne play'ler yapılır ya. 8 saniye. Kuruyorsun bombayı. Ya biraz yani onu iyi time'larsan 8 oradan efekti kaç saniye sürüyor acaba bakalım.
konusunda alıkoyuyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Görsel olarak baktığınız zaman sanki çevreye bir görüş veriyormuş gibi, Sova E'si gibi hedefleri açığa çıkartıyormuş gibi gözükse de yeteneğin açıklama kısmında böyle bir şey yazmamış Riot Games.
Efekti de 8 saniye. Ya bir 16 saniye kazancım var bu arada.
Evet, o ultiyle retake de alınır. Ya bu karakter ne karakteri biliyor musun? Şu skill'i bak, şu skill'i Q skill'i, robot skill'i, bir de şu skill'iyle ben tareti pek anlamadım amına koyayım. Hatta tareti de bombası falan tam böyle side tutmalık. Mobil char değil. Side tutacak abi. Cypher gibi bir şey yani. Trapçi. Aynen. Cypher'ı bir yere koyacaksın. Bunu bir yere koyacaksın. Heaven'da çakılı defans. Aynen öyle. Stoper bu. Ama stoper, ama damage vuran stoper. Mesela ben Cypher sevmiyorum ya. Side tutan adam değildim. Mesela bunu oynardım yani. Çok güzel abi bunlar. Bununla çok güzel play'ler yapılır. Çok eğlenceli yani.